Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, "Refah yerelden başlar, sloganımızda inşallah belediyelerde milletimizi hizmette buluşturacağız ve milletimize kendimizi bir kez daha göstererek iki bin yirmi sekiz seçimlerinde hep birlikte iktidara yürüyeceğiz, dedi. Erbakan, parti genel merkezinde mahalli idareler genel seçimlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Seçim sürecinde özverili çalışmaları nedeniyle parti görevlilerine teşekkür eden Erbakan, şimdiye kadar açıklanan verilere göre partisinin otuz bir Mart seçimlerinin tartışmasız galibi ve yıldızı konumunda olduğunu söyledi. Yerel seçimlerde Şanlıurfa ve Yozgat'a ilaveten kırk üç ilçe ve yirmi dört belde belediyesini kazanmış bulunuyoruz, diyen Erbakan, verilerin Türkiye'nin tercihini milli görüşten yana kullandığına işaret ettiğini kaydetti. Erbakan, bu sonuçlar milli görüşün yeniden şahlanışıdır ve yeniden Refah Partisi'nin iktidar yürüyüşünün ayak sesleridir, ifadelerini kullanarak, on dört Mayıs seçimlerine göre belediye başkanlığı seçimlerinde yüzde yüzün, belediye meclis üyeliğinde yüzde yüz ellinin üstünde oy artışına ulaştıklarını belirtti. Hak edenin hakkını aldığı, liyakatin üstün tutulduğu, adaletin ve zenginliğin herkese ait olduğu bir ülke için çalışmaya devam edeceklerini dile getiren Erbakan, yeniden refahlı belediyelerde ibadet şuuruyla hizmet eden belediye başkanlarımızı göreceksiniz. Refah yerelden başlar, sloganımızla inşallah belediyelerde milletimizi hizmette buluşturacağız ve milletimize kendimizi bir kez daha göstererek iki bin yirmi sekiz seçimlerinde hep birlikte iktidara yürüyeceğiz, diye konuştu.